Bir zamanlar rüzgarın hiç durmadığı bir köy vardı. Yel değirmenleri döner, uçurtmalar gökyüzünde dans ederdi. Ama bir gün rüzgar aniden kesildi. Ne değirmenler döndü, ne de çocuklar uçurtma uçurdu. Köy halkı endişeliydi. Deniz adında cesur bir çocuk rüzgarı geri getirmek için yola çıktı. Eski kitaplarda Rüzgar Dağı'nın sırrını buldu. Kalbinin sesini dinleyerek zorlu dağları aştı. Sisli ormanda kayboldu. Tam umudunu yitirmişken yaşlı bir bilge ona fısıldadı. Rüzgarı bulmak için önce yönünü kalbinde bulmalısın. Deniz içindeki cesareti takip etti ve zirveye ulaştı. Orada duran rüzgar taşını fark etti. Küçük rüzgar fenerini çıkardı ve hafif bir esintiyle taşı harekete geçirdi. Bir anda köye yeniden rüzgar esti. Deniz döndüğünde herkes onu kahraman olarak karşıladı. O artık sadece rüzgarı değil, inancın ve cesaretin gücünü de keşfetmişti.